Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte annemle Roblox oynuyoruz. iki. Fark ettiyseniz annem burada. Ben T'lere geldim. Bu arada gece arkadaşlar. Anne saat geç, kaçta çekiyoruz? Saat kaçta çekiyoruz?
Bilmiyorum.
Bak bakayım bir saate.
Dur oğlum.
Saat kaçta çekiyormuşuz? He? He? Anne.
Ne?
Saat kaçta çekiyoruz?
Buçuk saat.
Kaç buçuk işte? He? He?
Dokuz buçuk.
Arkadaşlar saat saat dokuz buçukta çekiyorum bu videoyu. Annem burada. Merhaba anne. Ben götürmemiş. Arkadaşlar kaykayım çok güzel. <coughs>
Neden?
Bu arada babam uyuyor. Beyefendi siz bir şunları bir alın. Siz bir gelişmeniz bir sağlayayım ben size.
Ne yarışıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Bana niye vermiyorsun?
Bu düşük anne.
Ama yüksekleri de verdi.
Ha, bir dakika bir dakika. Evet.
Otuzu otuzu niye verdi?
Otuz, tamam otuz çıkardım.
Başka kaç var?
Ya otuzu çıkardım işte.
Manyak, yanlışlıkla veriyordun. Niye dikkat etmiyorsun?
otuzu çıkardım tamam.
Üf Kerem ya.
Arkadaşlar az kalsın en güçlü betimi veriyordum.
Saf seni.
Bana öyle deme.
Kandırıyorlardı seni hemen. Adam bana biraz sevinmişti. Ne verseydin Kerem?
Uf.
Bana vermiyorsun, ona veriyorsun. Sonra ben niye dışarıdan yarışıyorum?
Nasıl? Ben, bana da öyle oldu anne.
Dışarıdan yarış.
Videoyu çekmeden önce bana da öyle oldu.
<coughs>
Bakalım bana kaç verecek Kerem.
Aa, iki beylik mi açtın sen?
Evet.
Aferin sana.
Ee, ne oldu şimdi?
Kaçıncı iki beylin?
Kaç, ne oldum şimdi? yirmi bir oldu.
En iyi tak. Evet. Arkadaşlar ben çıkmak istiyorum. Ama çıkayım mı? Bence çıkayım. Kapat. Şimdi buradan bir tane daha biraz daha pet açalım. Bir.
İyi çıkan varsa bana gönder. yirmilik varsa bana yolla fazladan.
İki. Tam yeşil, yeşil, yeşil adamlar çıkıyor. Allah'ım inşallah yüzde beşlik yeşil adam çıkıyor.
yirmilikse bana yolla.
Allah'ım inşallah beşlik çıkar.
İnşallah yüzde beş.
Yok.
İyi. Bu da hep yeşil veriyor. Boş ver. Hadi sayını yükselt. Boş ver.
Bunlar.
yirmilikleri bana ver. yirmi ikiyi falan hep bana ver. En yüksek hangisiyse bana ver. Seninkileri hariç. Şu yirmi ikilikleri bana ver.
Tamam.
Bunları bana ver. Gel.
Bekle takas atıyorum.
At takası.
Attım.
Hadi yirmi ikilikleri bana ver. Var mı başka? Tamam.
Yok.
Tamam yeter. yirmilikleri alayım ben de. En yüksek senin verdiğin şu anda yirmi iki bende.
Bir şey değil anne.
Çok mutluyum ya çocuğum.
Anne. Boynu sınırsız üzerinden bir sayı ver. Ha? Ha? Ha?
Hı?
Söyle. Boynu sınırsız üzerinden bir sayı ver.
Ne?
Ha? Ha?
Eğlence.
Kaç veriyorsun?
Sınırsız. Eğlenceli çok.
Hayır, sınırsız üzerinden bir.
Sınırsız üzerinden sınırsız o zaman. Oğlum çok sevdim.
Yani sınırsız üzerinden bir sayı.
Çok sevdim.
Sayı demek işte.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyon.
Oo.
Allah Allah oğlum çok sevdim ya.
<coughs>
Aha bizi geçiyor birisi. Kerem çabuk gel, seni geçemezsin.
O, o beni hiç geçemez hiç.
Çok hızlı gidiyor.
Sen ne akla beni geçiyorsun ha?
Çok hızlı gidiyor ama. on bir seni geçecek o ev.
Bek Ekle geçeyim.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Geçemedi.
He, o zaman geçemem.
Ama az kalsın geçiyordun ha.
Diğer adamın diğer yarışı yenerim ama.
Gel bakayım hadi. Hadi lan gel.
Vallahi.
Gel hadi. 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 Arkandaki peti görünce sustun mu he?
Geç sen geç.
He? Başladı.
Beni geçecek şimdi. Beni geçti ya. Adam beni geçti.
İntikamını aldım.
Adam beni geçti.
Adamın intikamını aldım ben. Birincilik yaptım onu. Kendime.
Necip sığamadın mı?
Teşekkürler.
Ne var arkadaş ya? Ne var ya?
Tabii insanlara yardım edince şuradan istek, şuradan istek, şuradan istek, şuradan istek. Arkadaşlar telefonu bırakıyorum.
Sen çok sık bırak oynuyorsun ya. Düzgünce oynasana. Niye böylesin sen oğlum?
Yok ya, yorulmak istemiyorum. Ne isteyeceğim biraz. Yok. <coughs> Niye öyle yapıyorsun? Otomatik yapsana. Bir şey diyeceğim. Çok hızlı. Burası çok fazla vermiyor.
Hani burada çok şey vermiyor. Nasıl toplayacağım bunları ben?
Nereye?
Şunları.
Nereye olacak?
Şunları şunları.
Ama onlardan bir şey olmaz.
Çok vermiyor ama bak o zaman hızımı yükseltemiyorum.
Bazen beklemen lazım anne. Böyle ben otomatik aldığım için gidiyorum ben. Arkadaşlar bu arada ben sürmüyorum, annemle konuşuyorum. O tekliği aldım çünkü.
Dur oğlum şu elini çek.
Ben seni ya. Beyefendi ne oldu? İstek atıyorsunuz. Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır?
Susar mısın? Kafamı bulandırıyorsun Kerem. Tamam mı işte?
<laughs> Nasıl okudun?
Hangisini?
<laughs> Bir dakika, ne oldu? Bekle.
<laughs> Neden kapattın?
Dalga geçiyor yani.
<laughs>
Hem de oyunumu oynayamıyorum ama. Bir daha yollarsan ben oynamayacağım.
Ya tamam tamam.
Zaten bak bizi geçti çocuk.
O beni geçemez ki. Ya çocuk. Anne çocuk beni salmıyor. Çocuk beni salmıyor.
Sen de al. Ben, ben, ben sana verdiklerimi gönder.
Abi ya. Salmadı adam resmen beni. Beni yenebilecek mi? Hepimizi geçtirmiş. Ha? Beni yenebilecek mi?
Ya.
Bak o çocuk. Ha? Hiç hiç. Ha, beni yenersin hayatta gör. Zaten kaç saniye var ya. Bekle bu tıklayı kapatayım. Hı. Bak şimdi adamı nasıl geçiyor. <coughs> Bırak geçiyorum adamı.
T'ye geçiyoruz ha. T mi oldu?
Birazdan T olacağım.
Evet, T'ye geçiyoruz.
Şu adamı yenelim.
Geçiyorsun adamı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, evet.
Geçtim.
bir, sıfır. T'ye gelemedin ama.
T'yi şimdi geleceğim. E ben yaptım. Aynı taktiği yaptım. <laughs> Ben yardırıyorum.
Sen gidiyor musun?
Evet. <laughs> O taktiğe bayılıyorum. Sen
Ben daha geçemediğim için. Ya ne istiyorsun kardeş ya?
öyle geçince bayılıyor musun?
Ne istiyorsun ya?
Çok güzel değil mi o taktik?
Al ben de sana dokuz vereyim. Al. Al. Ne oldu?
Ben bir dakika ben değil o.
Niye kabul
O ben değilim.
Biliyorum. Kabul etti salak. Bana onluk verdi, dokuzluk aldı. Ben ona dokuz M verdim, o bana on M verdi.
Nasıl yani? <laughs>
Niye öyle bir delilik yaptı?
Bilmiyorum.
Manyak o ya.
Gal galiba deli çıktı.
Şu adamı da geçemiyorum zaten, sinir oldum.
O ben o zaman geçiyorum.
Ben geçeyim.
<coughs> Bitireyim hatta.
Hatta biteyim. Baksana. Gördün mü? Bak hala yirmi altı saniye falan var ve ben T'yim.
İkinci P mi geliyor yoksa?
Ne?
Kerem Kutay, senin en yüksek şeyin kaç şimdi?
otuz
Hayır, senin olmayan ekstra kalan hangisi?
üç K. üç K.
yirmi iki mi yirmi üç mü?
üç K işte, K K.
Hayır ya, böyle mesela bu üçünün haricinde en yüksek kaç var sende?
Yok mu bende onlar soğan. Ben de şunları açacağım. Abi. Allah'ım inşallah yüzde on beşlik gelir. Ah be, yeşil adam geldi. Allah'ım inşallah yüzde beşlik çıkar. Hiç. Geldi, aynı anda dua edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yüzde beşlik çıkar. Amin.
Amin.
Açıyorum.
Çıkmaz ama.
on beşlik geldi en azından.
Süper. Şimdi kaç?
Oo.
Kaç?
<coughs> Kartal bu.
otuzluk bir dakika versene. Bir dakika ver.
Allah.
Ya bir şeye bakıp var ki. yirmi dörtlük var, yirmi dört. yirmi dörtlükleri bana ver.
Abi yuh. Bu çocuk bana taktı.
Şunu bana gönder isteği.
Çocuk adamlar bana taktı anne.
yirmi dörtlük yolla bana istek gönder. yirmi dörtlük gönder bana.
yirmi dörtlük. Yok yok gönderme ya.
Göndereyim göndereyim hadi.
Tamam. <coughs> Bir şey diyeceğim.
Hı.
Adamın o petleri nereden aldığını da öğrendik değil mi? He?
Evet.
Arkadaşlar annem anneme bu arada ilk başladığımızda bir pet gelmişti de on, onun hangi pet olduğunu öğrendik. Ta buraya kadar gelmiş. Adam bunları vermiş.
Sen annem geçemez.
Beni geçti, seni de geçti.
Allah'ım. Beni, beni bir salar mısın Allah aşkına ya?
Ver şuna bir tane on dokuzluk gitsin.
Oha.
Ne verdi bakayım?
Çok güçlü anne bu. Abi versene ya.
Ne verdi bakayım?
Anne yüzler.
Ya bir dur bakayım.
Bekle. Ver. Abi ver. Rica etsem ver.
Ha. Ver lan.
Ver bak video çekiyorum.
Ver le. İnşallah verir ki. Ben de dalga geçecek.
Bekle. Onun sunu bile versen daha fazla.
Sen de yirmilik ver.
Hatta hepsini vereyim.
Tamam yirmilik koy. Tamam verdi. Ama kaçlık veriyor?
Bak.
seksen iki M'lik. Ama vermiyor. Niye kabul etmiyor?
Bilmiyorum. Hem bana sürekli istek atıyor.
Ha. Heh, kabul. Dur değiştirdi ama.
Hem de vermiyor.
Aa bir M'lik verdi sana.
Hiçbir şey vermiyor.
Vazgeçti.
E ben de kabul etmem beyefendi.
Etme boş ver. Dalga geçti.
Aa, o kadar istek atıyorum bir de. Sıkıntı yok, ben ben onu da alırım ya.
Evet.
Değil mi?
Adam da ne kadar tırsak değil mi? Bir şey yapacak yani bir iyilik yapacak insan delirtiyor.
Bildiğim beynimi yedi ya. Etmiyorum, etmiyorum, etmiyorum. Bin kere bana istek atıyor ya. Değil mi? Bir de vermiyor. <coughs> Beyefendi ben seni bir geçeyim. Geçtim. İkinci kalarsın öyle.
Ali versin. sekiz K veriyor bana. Ben yirmi K, yirmi M veriyorum. O bana sekiz K veriyor.
Verecek misin ya? He? Vermezsin tabii.
Zengo oğlum beni geçiyor. Niye vereyim ona? Bak bu geçene gönderdi. Bir fakir olsa verirdim.
Ne vardı?
Hiçbir şey kabul etmedim.
Ne veriyordu?
sekiz K.
Peki ben de bir istek atayım.
Atma atma.
Bekle atacağım.
Kandırıyor ya.
Ee?
Sana kaçlık verdi? bir nokta dört M.
Yok.
Bırak bir M'yi ne yapacaksın ya? Boş ver, kandırıyor diyorum sana.
Aa, ben de seni kazıklıyorum.
Ya bırak, boş versene aşkı ya.
<laughs> Ben de adamı kandırıyorum.
Ama bırak diyorum, bırakmıyorsun. Bırak diyorum, bırakmıyorsun.
Yok.
Boş ver, bak senin yarışında ne diyor, böyle oyalıyor. Birinci oluyor sonra kendi, görüyor musun?
Evet ama, ama meğerse ben onu geçeceğim.
İşte. Birinci bitirmeye çalışıyor. Nasıl oyalıyor?
Dur bir beyefendi, ben seni bir geçeyim. Al işte geçtim. Geçtim, ne var?
Sende en yüksek kaç var şimdi bana gelecek?
otuz K.
Oğlum öyle değil. O senin otuz K.
Evet.
Senin olmayanlardan en yüksek.
<coughs>
yirmi beş yirmi altı var mı? Yok.
Onlar var.
Tamam yokmuş.
üç.
Tamam tamam yokmuş, devam et.
Sana da verilen. Aa bak bir şeye geldim. Ee.
Sen bir T'ye geldin, ben daha gelemedim.
Dur biraz. Şu iki K'lıkları ben hep atacağım ya.
Açma.
Ha bak kartal çıktı ama.
İyi mi yani?
Evet üstü on beşlik anne. Ay yeniden kartal çıktı. İki kartal aldım.
İyi. Ondan kazan yüksek olursa bana ver onu.
Bekle bir tane bir tane kartal verebiliyorum sana.
E sen ikisini de kullanabilirsin belki.
Bekle sana kartal vereceğim.
Sen önce en güçlüleri al, diğer güçlülerden bana ver.
Sana kartal vereceğim bekle.
Ama senin olmayanlardan verme.
Hayır üç tane var zaten. En düşüğü mesela bu. O yeşil. Bekle.
yirmi altıda mı var? Ama yirmi altı sana lazım değil mi oğlum?
Evet. Heh, en düşüğü bu.
yirmi altı sana lazım değil mi?
Bak yirmi altı ile yirmi yedi var. Ben sana yirmi dörtlüyü veriyorum.
Tamam. Ama ikisi de yirmi dört nokta bir mi?
Yo.
Evet.
Bak. yirmi yedi ile yirmi altı M.
Hadi bakalım, teşekkür ettim.
Bir şey değil de ettim.
Geçemedim zaten. Sen de gel hadi. Bir tanesi bizi geçti. Yetişemeyiz, gelme boşuna.
Gelirim gelirim.
Yetişemeyiz. iki, bir, sıfır hani bitti.
Arkadaşlar birazcık annemi isteyeceğim. Anne ne yapayım? He? Ne yapayım? <laughs> Takılıyor.
Geçiyorlar zaten.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Biz bu oyunu bitirir miyiz? He?
Geç de bakayım ne var. Bana da aynısını gönderdi bak. Hem sana hem bana istek gönderiyor, biliyor musun?
Evet.
E beni yine geçtiler.
O çıksın diye hep geçiyor.
Oh.
<coughs> Ama ben onu geçiyorum. Şimdi ben onu geçtim anne. İntikamını aldım. Onun intikamını aldım anne.
Hı hı.
Abi az kalsın oradan geçiyordum. İlk ben girdim.
Geçiyor zaten.
Anne.
Hı.
Biz bu oyunu bitirebilir miyiz? Nasıl? Nasıl? He? Ne demek istiyorsun?
Hayır demek.
Nasıl bitiremeyiz ya? Ha, nasıl bitiremeyiz? Anne.
Ya bitmez oğlum bu oyun nasıl bitsin?
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.